Düzeltme yaptım da bakayım nasıl düzeltme yaptım. Beni sana hasret bırakanlar muradına ermesinler. Ömür hayatım bir il sevdim, odur hayalim İstanbul. Ebedi hayatta isterim verin derim hakkımı bilin. Yüce adalet bıraktım tartar nizam terazisi ol. Beni sana hasret bırakan muradına ermesinler. Safra köy Halkalı sevdamdır. Kanarya yakar sevdası. Söğütlü Çeşme suyu içtim. Bil hidayetinle hakkı. Kağıthane Eyüp Sultan, Üsküdar Mahmut Hüdayi. Beni sana hasret bırakan muradına ermesinler. Gökçeoğlu yazıyorsunuz, gönüllere konuyorsunuz. Yuşa Tepe Kırklar Sultanım, Leblebici Baba dersin. Ben İstanbul'u özlüyorum. Felek fani ne eyleyim? Ne eylerim? Felek fani ne eylerim? Beni sana hasret bırakan muradına ermesinler. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gelir.